Gururlu ve kibirli bir insana karşı nasıl bir tavır göstermek gerekir? Müminlerin en önemli özelliklerinden biri de şartlara, kişilere ve ortama göre güzel ahlaklarından ya da inançlarından taviz vermemeleridir. Bu nedenle gururlu ya da kibirli bir tavırla karşılaştıkları zaman da hiçbir şekilde karşı tarafın içerisine düştüğü hataya düşmez ve onun seviyesine inmezler. Aksine mütevazı ve alçak gönüllü tavırlarıyla karşı tarafa da örnek olmaya çalışırlar. Allah'ın razı olacağı tavır da budur zaten. Allah Kur'an'da kötü bir tavra güzel ahlakla karşılık verildiğinde bunun karşı taraf üzerinde de etkili olacağını bildirmiştir. Fussilet suresinde şöyle buyurulmaktadır. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel olan bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Başkalarını sürekli uyaran ancak söyledikleri şeyleri kendileri uygulamayan kimseler Kur'an'da nasıl tarif edilir? Kur'an'da Allah müminlere birbirlerine iyiliği emredip kötülükten men etmelerini öğütlemiştir. Bu Allah'ın beğendiği bir tavırdır. Ama asıl önemli olan kişinin başkalarına hatırlattığı konulara kendisinin de dikkat etmesi ve onlara ahlakıyla örnek olabilmesidir. Eğer kişi bir tavrın yanlış olduğunu biliyor ve bundan rahatsızlık duyuyorsa, bu durumda kendisi de doğru olanı uygulamakla aynı derecede sorumludur. Allah bu konuyu müminlere şöyle hatırlatmıştır. Siz insanlara iyiliği emrederken kendinizi unutuyor musunuz? Oysa siz kitabı okuyorsunuz. Yine de akıllanmayacak mısınız? Dolayısıyla bir insanın öncelikle kendisini düzeltmesi, bundan sonra çevresini uyarması gerekir. Eğer güzel ahlakı savunuyor ama bunu kendisi günlük hayatı içinde uygulamıyorsa, o zaman bu kişinin samimiyetinden söz edilemez.
İman eden kimseler öfke duyarlar mı? İman edenler doğal olarak her insan gibi çeşitli olaylar karşısında öfkelenebilirler. Ama müminlerin üstün ahlaklarının en önemli göstergelerinden biri öfkelerini yenmeleridir. Kontrolsüz bir kızgınlığın kendilerine bir fayda getirmeyeceğini, aksine öfkelendiklerinde akılcı davranamayacaklarını, adaleti koruyamayacaklarını bilirler. Böyle bir durumda hem kendilerine hem de etraflarına herhangi bir zararı dokunabilecek yanlış kararlar vermekten çekinirler. İşte bu yüzden müminler sabırlı davranırlar, affedici bir tutum sergilerler. Allah, Ali İmran Suresi yüz otuz dördüncü ayetinde müminlerin bu özelliğini şöyle övmüştür. Onlar, bollukta da darlıkta da infak edenler, öfkelerini yenenler ve insanlardaki haklarından bağışlamayla vazgeçenlerdir. Allah iyilik yapanları sever. Ancak öfkeyi tutup yenmekten kastedilen, pasif, ses çıkarmayan, her şeyi kabullenen bir tutum olarak anlaşılmamalıdır. Elbette müminler olaylar karşısında tepki gösterirler. Kötü bir davranış, kişilere zarar verebilecek bir ortam varsa buna hemen engel olurlar. Ama bunu uygularken duygularına kapılmaz, aksine akılcı tavırlar göstererek çözüm üretirler. Karşı tarafı içinde bulunduğu hatalı durumdan çıkarmak, ona doğruyu göstermek için çalışırlar.